Tüp bebek tedavilerinde başarı aslında 3 faktöre bağlı olabilir. Bunlardan belki de en önemlisi kadın yaşıdır. Çünkü kadın yaşı yumurtalık rezervini bize gösterir. Dolayısıyla 35 yaşın altında tüp bebek tedavisi yapılması başarı oranlarını arttıracaktır. Öte yandan spermin kalitesi, doğru spermin yeni teknolojik yöntemlerle seçilmesi yine başarıyı arttıran önemli bir faktördür. Bunun dışında rahime bağlı faktörlerin düzeltilmesi, özellikle rahimin içerisinde endometrium dediğimiz rahim zarının histeroskopi dediğimiz bir nevi kamera vasıtasıyla incelenmesi gerçekten gebelik oranlarını yükseltecek önemli bir faktördür. Hele bu histeroskopinin embriyo transferinden bir ay önce yapılması durumunda ve eğer histeroskopi tamamen normal çıksa bile bu histeroskopi esnasında rahime bir çizik işleminin yapılması da rahimin kanlanmasını arttırarak ve rahimden implantasyon dediğimiz embriyonun tutunmasını arttıracak bir takım maddelerin sağlanmasını oluşturarak gebelik oranlarını ciddi şekilde yükseltir. Bunun haricinde günümüzde yine embriyonun bütün kromozomlarını tarayabilen yeni bir takım teknolojiler geliştirilmiştir ki biz bunlara genel ismiyle PGD veya PGT diyoruz. PGT, preimplantasyon genetik tanı anlamına geliyor ki embriyonun kromozomlarının sağlıklı olup olmadığını belirlemek yine kadında tüp bebek başarısını arttıran en önemli faktörlerden biri olarak kabul edilmektedir.